Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım her şey iyidir, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum canı gönülden arkadaşlar. Hep gülün, hiç ağlamayın, hep mutlu olun. Bütün mutluluklar, bütün enerjiler, yıldızlar hep üzerinizde olsun arkadaşlar. Bu kahve falını biraz önce içtim canlarım benim. Kime niyet, kime kısmet olsun. Genel bir açılım olacak. Şu anda bu falı kim açıp kim izliyorsa bu fal sizin olacak arkadaşlar. Üzerinize alınabilirsiniz. Bu fal benim diyebilirsiniz. Çünkü ben söylüyorum. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Abone olmak isterseniz de tabii ki sizin kararınız, saygı duyuyorum arkadaşlar. Zil bildiriminin tüm işaretleri kanalıma destek olabilirsiniz dostlarım. Video başlamadan önce de be- videomu beğenirseniz beni de mutlu etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki arkadaşlar, size kalmış. Bakalım neyse haliniz. O çıksın genel falınız. Bakalım neler çıkacak. Ayrıntılı bir fal bakacağım size. Şöyle göstereyim size için arkadaşlar. Siz de görün. Bakın. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle söyler, dokunsalar ağlayacaksınız biliyor musunuz? Diyorsunuz ki bana biri şöyle bir dokunsa ben patlayacağım. Hıçkırarak ağlayacağım. Nasılsın, iyi misin diyecekler ya, hemen ağlayacağım. O derece yani dolmuşsunuz. Çok dolup taşmışsınız arkadaşlar ama sesinizi çıkarıp kimseye bir şey diyemiyorsunuz. Çünkü sizi anlayan, dinleyen insan yok. Herkes kendi halinde. Tabii ki herkesin derdi sıkıntısı var ama sizi dinleyeni siz de onu dinliyorsanız o da sizi dinleyecek arkadaşlar. Bu böyle. iki iki dört. Ama çünkü sizin derdinizi ve sizin yanınızda bulunmak istemeyenler var. Bunu çözmüşsünüz. Siz de artık onlara artık yanında olmama kararı alacaksınız. Böyle yapacaksınız. Onlar size yaklaşmıyorsa siz de onların derdini dinlemeyeceksiniz. Biraz sizi çok bu konuda yorgun gördüm dostlarım. Burada bir tane kadın var. Erkeği arkadaşlar tekmeye atıyor. Bu erkeği hayatından çıkarıyor. Çünkü bu erkek onu çok yormuş. Yani haddinden fazla yormuş. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Susmuş, bir şey dememiş. Aa seviyorum, şöyle böyle bakmış, olmuyor, sevgi de bir yere kadar. Bu erkeği hayatından çıkaracak. Ama çıkarttıktan sonra her şey daha güzel olacak biliyor musunuz? Diyecek ya keşke ben daha önce çıkarsaymışım bu insan hayatımdan. Öyle bir kafasında rahatlama olacak yani, hayatına bayağı bir düzen girecek. Burada Ayde'de suratlı bir tane adam var. Yaşlı bir adam. Babanız olur, dedeniz olur. Bayağı böyle bir Ayde'de suratlı arkadaşlar. Yüzü parlıyor. Yani nasıl diyeyim, güneş bir insanın yüzüne vurur parlar ya öyle. Yüzü parlayan böyle yaşlı bir adam var. Bu adamın size çok büyük bir desteği olacak. Maddi olur, manevi olur. Eli kulağında. Sizi aramasının eli kulağında yani. Öyle söyleyeyim size.
Burada arkadaşlar burada küçük küçük baloncuklar var. Bu baloncuklar sizin çevrenizi sarmış. Bunlar da kim? Komşularınız. Baya böyle baya bir komşularınız etrafınızı sarmış. Sanki böyle evinize girip çıkmayı çok istiyorlar da siz istemiyorsunuz. Kimseyi evinize o kadar kolay kolay sokmayın arkadaşlar. Doğrusu var, tersi var. O yüzden çok dikkatli olun. Hmm. Aklınızda tepenize sanki böyle arkadaşlar böyle laflar sözler görüyorsunuz. Böyle gözünüzü kapatıyorsunuz, bir laf görüyorsunuz. Ya da bir insan yüzü görüyorsunuz. Bu psikolojik biraz, biraz da. Kimi düşünüyorsanız onu da görebilirsiniz. Böyle kafanızı gözünüzü kapattığınızda sanki o sevdiğiniz adamı ya da kadını görüyor olabilirsiniz. Bayağı bir çünkü kafayı takmışsınız o insana. Öyle söyleyeyim size. Kendi kendinize böyle konuşmalar hissedebiliyorsunuz bazen. Bu da onu çok sevdiğinizden kaynaklı. Şöyle söyleyeyim, evli bayan, evli erkeklere sesleniyorum. Özellikle arkadaşlar eşinizin ailesi tarafından yani bu aralar biraz sanki fazla eleştiri duymuşsunuz ya da fazla bir eleştiriye maruz kalmışsınız. Bunu hissedebiliyorum ben. Bayan erkek tarafında, erkek bayan tarafında ufak tefek böyle laflar, sözler, bir bakış, hareket, kaş göz görebiliyorsunuz. Siz de yani sonuçta gören, duyan insansınız. Duyuyorsunuz da biraz zorunuza gitmiş arkadaşlar. O yüzden bu durumu tınlamayın. Baktığınız abartıyor. O zaman köşeye çekin eşinizi. Bunu anlatın arkadaşlar. İlla ki o da görmüştür. Bu durum canınızı çok sıkmış ya da sıkacak. Saçları böyle omuz hizasında olan bir tane kumral bir bayan var arkadaşlar. Saçları böyle küt. Bu bayanın sizinle ilgili bir yorum olacak ve bu yorumu da nokta atışı tutturacak. Yani öyle söyleyeyim. Küt saçlı bir bayanın. Biri var sizin aklınca arkadaşlar, kendi aklınca böyle enerjinizi düşürmeye çalışıyor. Yani nasıl diyeyim, böyle size negatif şeyler söylemeye çalışıyor. Pozitifler söylemiyor. Sizin enerjinizi düşürdüğünü zannediyor ama siz ona kanmayacaksınız. Kanmayın arkadaşlar böyle insanlara. Oo arkadaşlar burada dans eden iki kişi var. Bakın göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? Bayanla erkek elle tutuşmuş. Biraz uzun mesafede bir dans ediyorlar. Yani bu nişanınız olur, sözün, düğününüz olur ama çok güzel bir nişan. Yani bu birleşme, o insana kavuşma yani yakın, öyle söyleyeyim size. Burada iki tane kerpeten çıkmış arkadaşlar. Sıkıyorsunuz. Dişlerinizi çok sıkıyorsunuz. Belki de e, sinirlendiğiniz zaman dişlerinizi sıkıyorsunuz. Kendinize hakim olamıyorsunuz. Sırf o insana bir şey demeyeyim diye kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Ama birine patlama zamanı gelmiş. Çok sıkıyorsunuz kendinizi.
Biri var arkadaşlar, ona istediğinizi vermiyorsunuz. O bir şey istiyor sizden ama siz de vermiyorsunuz. Kararlısınız. Bu ne isterse ben ona vermeyeceğim. Büyük ihtimal para istiyor biri sizden, vermiyorsunuz. Ve bu kişi arkadaşlar artık size umursamama kararı alacak. Susacak, sizinle konuşmayacak, sırf siz para vermediniz diye. Böyle tipler de var yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada şişe gördüm. Ağzı kapalı bir şişe arkadaşlar. Birinin ağzı kapalı, sizinle ilgili bir şeyler biliyor. Sanırım siz onu susturuyorsunuz. Ama bu iş biraz karanlığa doğru çıkmış. Yani eller biraz karanlık çıkmış. Bu insan arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Cevabını verin. Konuşuyorsa da konuşsun. Yani bu kadar insan sıkılmaz. Sizi tehdit edemez kimse. Bırakın sonucuna katlanın, o insanla mı uğraşacak? De, de kardeşim ne biliyorsan de diyeceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Yani bambaşka bir insan olacak o karşınızdaki insan. Birine karşı çok böyle temkinli davranıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ben de öyle insanlara karşı hep böyle temkinli davranırım. Bilemezsiniz iyi mi kötü mü arkadaşlar. O yüzden temkinli davranın ki nasıl biri olduğunu daha da iyi anlayabilirsiniz. Burada her şeyi deşen bir kadın var arkadaşlar. Sürekli eşeliyor. Sürekli böyle deşiyor. Oradan deşelediklerini alıyor alıyor millete dağıtıyor. Alıyor alıyor millete dağıtıyor. Yani çok dedikoducu biri var sizin yakınınızda. Hem de bayağı pis bir kadın yani, dedikoducu bir kadın. Biri size ağzınızdan e, kolay kolay laf almaya çalışıyor, biliyor musunuz? Alıyor, başkalarına yetiştiriyor ve size güler yüzle gelmiş ama ağzınızdan laf almaya çalışıyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Birine açılmak istiyorsunuz ama açılamıyorsunuz. Platonikler olur, ayrı olanlar olur ya da birinden yeni hoşlanıyorsunuzdur. Açılmak istiyorsunuz ama henüz daha bir şey yok. Bir çıt yok, bir girişim yok. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biri var sizin etrafınızda. Çok yakın bir dostunuz derdinizi dinliyor ve gidip ona söyleyebilir. Siz açılmadan sizden önce söyleyebilir. Baktınız siz diyemiyor, o diyecek yani, öyle söyleyeyim size. Burada yirmi yedi rakamı çıkmış. iki ve yedi. yirmi yedi yaşında ya bir bayan ya bir erkekle tanışabilirsiniz. Bu gelecek için demiyorum arkadaşlar. Böyle bu yakın zamanda iki ya da üç ay içerisinde ilerleyen zamanlarda yirmi yedi yaşında biriyle tanışabilirsiniz dostlarım. Gelecekte bir iş kurmak istiyorsunuz. Bunu kuracaksınız. Ya arkadaşlarınızla ya ailenizle arkadaşlar. Haberler var yani. Gelecekle ilgili haberler var. Öyle söyleyeyim size. Ailenizle ayrılan birkaç kişi var. Onları birleştiriyorsunuz hem de yakın zamanda. Bu iki bin yirmi bir yılına girer girmez arkadaşlar ailenize çok güzel bir yeni bir sayfa açacaksınız.
İş arayan arkadaşlarımız varsa dediğim gibi umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın. Sizi çok uzun bir yolda görüyorum arkadaşlar. Yani işe girip bir anda yükselebilirsiniz. Mevki makam sahibi bile olabilirsiniz. İşinizi sağlam koyabilirsiniz. Ayağınızı sağlam basabilirsiniz. Ama ileriye dönük çok güzel planlarınız var ve bunları da gerçekleştireceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir konuşma olacak arkadaşlar, böyle arkadaşlar arasında bir boşluğa gelip bir anda bir şey diyebilirsiniz. Çok dikkatli olun. Biri sizin laf atacak, zarf atacak, bakalım düşecek misiniz diye ağzınızdan laf almaya çalışıyor. Sakın sakın boşluğa gelmeyin. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Bu aralar hele ki şu sıralar çok dikkatli olmanız gerekiyor sizin. Sağlık açınızdan arkadaşlar birazcık daha kendinize dikkat edin. Biraz sanki ihmal etmişsiniz bu sağlığınızı. Yani birazcık daha dikkatli olursanız dört gün ya da dört hafta içerisinde ufak bir rutin kontrole gidebilirsiniz. Doktor kontrolüne arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Her şey gönlünüzce istediğiniz gibi olur dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çevrenizin sorunlarıyla çok meşgulsünüz bu aralar. Yani aileniz olur, iş olur, akraba olur. Yani birazcık da kendinize vakit ayırın. O arada kaybolmuşsunuz biliyor musunuz? Artık hiçbir izlenim vermiyorsunuz insanlara. Çünkü sizin de dinlenme zamanı, o insanlardan uzaklaşma zamanı az kalmış. Biraz da kendinize vakit ayırın diliyorum ben size. Öyle söyleyeyim. Yoksa bu kalabalığın içinde kaybolursunuz. Sizi kimse göremez arkadaşlar. Size iki tane çok güzel hediye gelecek biliyor musunuz? İki tane sürpriz hediye var. Bakalım kimden? İki tane sürpriz hediye. Ankara'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, Bursa'nın B'si, A, Y, B harfinden size gelecek haberle arkadaşlar uçuyorsunuz. Yani havalara uçuyorsunuz, öyle söyleyeyim size. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. İki taraf biraz yıpranmış biliyor musunuz? Kıskançlık, hasetlik, şüphe, maddi manevi olur, bu virüs, pandemi olur. O kadar çok yıpranmış ki iki tarafta. Artık böyle kavga etmek için yer arıyorlar sanki, o derece. Bu duruma bir an önce el atın arkadaşlar, yoksa ayrılığa kadar gidebilir. İki taraf da birbirini çok seviyor. Hatta böyle eller kenetlenmiş. Ne olursa olsun biz ayrılmayız diyor. Ama çok kavga ediyorsunuz. Bu duruma bir çözüm bulun derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, biri var, e, sizinle mecbur konuşuyor. Siz anlamamışsınız, anlamamışsınız ama sonunda daha çok belli edecek. Siz de o insanla çekiliyorsunuz, bir daha konuşmayacaksınız. Bir borcunuz var mı? Avukatlığa geçti mi icralık borcunuz? Bunu yapılandırıp ödüyorsunuz arkadaşlar. Avukatlık borcunuzu tamamen bitireceksiniz. Tabağınıza bakalım.
Evet, bayağı bir akıttım arkadaşlar. Evet, dileğiniz jet hızıyla oluyor. Onu söyleyeyim ama iki bin yirmi bir yılına girer girmez, girdikten sonra bu dileğiniz olabilir. Onu da söyleyeyim size. Şöyle tabağınızı göstereyim. Evet. Hmm. Burada iki iki rakamı var. yirmi iki arkadaşlar. yirmi iki yaşında burada çok güzel bir bayan var. Bayağı böyle arkadaşlar tatlı yüzlü, minyon tipli yirmi iki yaşında bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor. Ablanız olur, kardeşiniz olur, sevgiliniz olur, bilemezsiniz. Bayan ve erkek izleyicilerime de söylüyorum çünkü. Bu bayan sizin hayatınıza girer girmez çok güzel bir başlangıçlar olacak hayatınızda. Burada bir tane adam var, tüfeğini almış düşmanına doğrultuyor. Size kimse zarar veremeyecek çünkü elinizde tüfeğiniz var, güçlüsünüz. Aklınıza kimse yokken aklınıza biri girecek, biliyor musunuz? Hem de tanıdığınız bir insan. Bu duruma çok şaşıracaksınız. Ben bu insanı tanıyorum. Ya nasıl olabilir derken bir bakmışsınız aşkın içindesiniz. Böyle bir durum olacak dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Eğilmiş sizin kapınızı dinleyen biri var, biliyor musunuz? Üst kat, yan komşu, alt komşu girerken belki hmm, yurtta okuyorsunuzdur ya da bir iş yerinde bir yurtta bir yerde kalıyorsunuzdur ama sizin kapınızı eğilmiş dinleyen bir erkek var. Onu da söyleyeyim size. Evli olan bayan ve erkeklere sesleniyorum arkadaşlar. Düdüğü çalma zamanı gelmiş. Ağzınızı açıp birine bir şey diyemiyorsunuz. Artık konuşma. Düdüğü çalma zamanı gelmiş yani öyle söyleyeyim. Artık hiçbir konuda susmayacaksınız ve kendinizi ezdirmeyeceksiniz artık insanlara karşı. Önümüze çıkan bazı teklifler olacak arkadaşlar ya da olmuş. Biraz geride tepmişsiniz ya da tepeceksiniz. Ondan sonra pişman olacaksınız ama artık bir yerden de başlamak gerekiyor. Geleceğe yönelik yeni yeni planlarınız var. Bunları yavaş yavaş artık başlama zamanı gelmiş. Silkelenme zamanı gelmiş dostlarım. Bir ya da bir buçuk yıl sonra arkadaşlar öyle söyleyeyim. İzlediğiniz, yol kat ettiğiniz yolda buluyorsunuz kendinizi. Okul, eğitim, kariyer olur, evlilik olur, aşk olur. Bir buçuk ya da bir yıl içerisinde kendinizi o istediğiniz konumda, yerde ya da buluyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Umarım izleyen herkes bir beğeni yapar çıkmadan. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.